Selam arkadaşlar. Şimdi e, Minecraft'ın ilk bölümüne e, gireceğiz. Oynayacağız. Ben e, YouTube'da yeniyim. Yeniyim. E, ilk videom bu. Evet. İlk videom, şimdi şeye gireceğiz. Evet. Minecraft'a giriyoruz. Evet. Minecraft. Evet. Başlıyoruz. Buradan tam ekran yapalım. Ve tek oyunculu. Şunları silelim. Rehber dünya. Ee, birinci bölümü yapmıştım ama olmadı. Şimdi yeniden çekeceğim birinci bölümü. Modun adı Rehber Dünya. Yine Rehber Dünya. Yeni dünya yarat. Bir dakika, pardon pardon pardon. Şey yapacaktık. Unuttuk onu. Onu yapacağız şimdi. Şuradan çıkalım. Haritadan önüne gir. Şimdi bunu ilk başta silelim. Hileleri açacağım. Hmm, anne video çekiyorum ha.
Ey Allah'ım.
Ya anne çekeceğim ya, dur.
Ben gidince çekersin oğlum.
Yok. Televizyonu kapattım. Heh. Şeyle bunun sandıklar kapalı ya da açık olsun. Yeni dünya. Yeni dünya yarat. Evet. Hı, geliyor, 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 geliyor. Ve geldi. Şimdi karşımızda bir chest var. Evet, chest'i açalım. İçinden odun çıktı. İçinden odun çıktı, normal. Evet, normal bir şey odun çıkması. Bir dakika. Hı. Evet, bir tane de tahta kazma. İki tane elma. Bir de taş kazma. Tamamdır. E'ye tıkla. Şunları bir şey yapayım. Şunları şöyle. Heh. Şunları meşe ağacı odunu yapayım. yirmi tane. Evet. Oluyor. Evet arkadaşlar. dokuz. Şimdi ağaç kesmeye başlayalım.
Şunu şöyle. Bir dakika, bunu da kesmeyelim. Şunu da keselim. Baltayla daha iyi kesiyor. Bir dakika. Altı baltayla. Evet. Böyle gidiyoruz. Şu odunları alalım. Büyük şans var ki bizde. İnekler var. Hemen başucumuza ev yapıyoruz. Şunları şöyle keselim. Şunları alalım. Çok kasıyor ya. Hmm, tamam. Bunlar bize yeter. Şunları alalım. Ee, evet, şunları alalım. kırk tane oldu. Ee, şöyle. kırk tane oldu. Şimdi hemen bir ev yapalım akşam olmadan. Küçük bir oda yapacağım. Büyük yapmayacağım evimi. İlk baş böyle. Küçük bir oda. Bir tane daha. Zıplayamayacağız bu odada bile. Kıralım. Evet. Arkadaşlar böyle işte. Minecraft. Böyle böyle. Bak, şunları da alalım. Durun. Evin iskeletini yapıyoruz. Çok geldi. Ya arkadaş bu neden böyle oluyor? Oha, biz akşama kadar bunları yapıyoruz. Çık çık inek çık. Çık inek.
Şunları da birinci duvarımız yapıldı. Şimdi ikinci duvar. Bir. Kaçsın şunları. Hmm. Evet arkadaşlar. Ne? Yo. Yani kolay kolay bitmeyecek ki. İstediğim kadar benim yani. Tamam anne. Haha saçma sapan. Ne? Böyle evimiz. Evimiz böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, şu anda evimizi yapıyoruz. Evet, evimiz birazdan iki, üçüncü duvar bitti. Hmm, kapı gerekli. Crafting'den hemen bir tane kapı yapalım. Aa, crafting table yapmayı unuttuk. Crafting table. Crafting table'ımızı da yaptık. Şuradan şöyle. Hı. Evet. Yetmeyecek bence. İnşallah kapı yapmak için yeter. Hı hı. Evet, yetmedi. İki tane daha lazım.
Kıralım. Heh, aç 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 aç. Tamam. Aldık mı? Aldık. Evet aldık. Şimdi kapımızı yapalım. Şöyle şöyle. Ve bir şuraya crafting table'ımızı koyalım arkadaşlar. Şimdi kapı yapacağız sizinle birlikte. İşte güzel bir sohbet hmm, oldu. Belki sıkılıyorsunuzdur çünkü çok konuşmuyorum videoda. Evet. Şuraya da koyalım ve kapımız tamamdır. Hmm, hmm. Ha, bu arada kapınızı, evinizi yaptıktan sonra kapınızı ee, koymak için dışarıdan koyun. Yoksa iskeletler ok atıyor, içeri giriyor. Açalım kapımızı. Evet, açtık. Açtık kapımızı. Hı. Ee, tavanı yapmadık. Bu bölüm evi yapacağız zaten. Bir gecemizi bugün harcayacağız. Sonra da başka videoyu keseceğim. Bitireceğim. Bitireceğim videoyu. Ha? Dur. Anne sesler güzel mi? <laughs> Evet. Çıkalım. Tavanı yapmak için tahtamız gerek. Gece de hemen olmadı. Olmasın zaten. yirmi iki tane meşe ağacı tahtamız var. Tavanı yapmak için yeterlidir. Evet, tavanı da yapalım.
Evet, gece olmaya başladı bile. Şimdiden. Ben hiç yatak yapmak için şey yapmayacağım. Ee, hiç ava çık, e, koyun avına çıkmayacağım. Direkt game mode'dan alacağım. Çünkü onun için zaman yok. Şey, oyunu, e, videoyu durduracağım. Onun için zaman yok yani. Hiç zaman yok yani. Hiç. Şimdi arkadaşlar game mode'dan hemen game mode açalım. Game mode bir. Game mode böyle açılıyor. Sonra da E'ye basın. E'ye bastıktan sonra dekorasyonlara girin. Buradan yatağı alalım. E. ikiye tıklayalım. Sağ tıkla. Bir dakika. Sağ tıkla. Şöyle koyalım ve yatalım. Sağ tıkla da yatıyoruz. Evet. Şimdi de gündüz olacak. De. Evet, gündüz oldu. Bölümü bitireceğim birazdan. Hmm. Game modu kapatayım. Bir dakika. C. Game mode ikiye tıklayayım. Game mode kapandı. Bu bölümün de sonuna gelmiş oluyoruz. Geliyoruz, gelmiş oluyoruz. Evet. İyi günler. Ee, iyi günler.
Oğlum hala konuşacak.
Ben kapatıyorum zaten. Ee, elmaslarınız bol olsun.